Selamlar arkadaşlar, yeni Forza videosuna hoş geldiniz. Bugün inanılmaz bir Ford Mustang yapıyoruz. Festivalin bu ayın daha doğrusu en önemli araçlarından birisi kendisi. Şu an stok halini sürüyorum ve festival alanına doğru modifiye etmeye doğru götürüyorum arkadaşlar. Arabanın içi ayrı, dışı ayrı güzel. Ya sesi de apayrı güzel. Şu sese bir bakar mısın? Ay! Bugün bu arabayı modifiye edeceğiz. Kendisi inanılmaz bir hız makinesi, drag makinesi. Harika bir araba. Bence en yakışıklı Mustang'lerden birisi hatta. bin beş yüz beygir oluyor modifiyeli hali yanlış bilmiyorsam. Şu an üzerinde de stok halinde beş litre supercharger'lı V sekiz motor var. Onun da haricinde şu anki halinde yani yedi yüz küsür beygir olmasına rağmen, ulan orayı kıl payı sıyıracaktım, sıyıramadım. yedi yüz küsür beygir olmasına rağmen yani harika gitmiyor yani. Şu an dip gaz şöyle gittiğim zaman siz de görüyorsunuz. O yüzden oyunun genel problemlerinden yani yedi yüz beygirlik araba sürüyorsun ama hiç yedi yüz beygirmiş gibi hissettirmiyor. iki bin on sekiz model Deberti Ford Mustang G T. Deberti artık Deberti neyse abi. İngilizce Türkçe. Ee, <laughs> şuradan şöyle girmemiz lazımdı. Arabanın bu arada oyundaki versiyonu manuel vites. Ben de manuel sürüyorum o yüzden. Manuel araba sürmeyi de özlüyorum zaten ya. Manuel araba iyidir abi. Şöyle duralım ve festival playlistine giriş yapalım. Oynatma listesinde gördüğünüz üzere ben burada bu haftaki Toyota G R seksen altıyı da kazandım. Eğer videosunu istiyorsanız mutlaka yorumlarda söyleyin. Bu Toyota'yı da bir modifiye ederiz. Onun haricinde burada Ford Mustang D D diye geçer, geçiyor şu an bu. Ve festival playlistinde seksen puan yaparak bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. Şimdi dostlar bu araba normalde arkadan itiş, tamam mı? Şimdi ilk önce şuraya bir geldik. Arkadan itiş şöyle bir hali var ama biz bu arabayı inanılmaz bir kalkış makinesi, drag arabası yapacağız. Böyle yol tutuşuyla çok derdimiz veya driftiyle çok derdimiz olmayacak. Harika bir body kit var üzerinde. İnşallah daha fazla body kit seçenekleri de görürüz. beş litre V sekiz var demiştim. Supercharger'lı. Şöyle dinlediğimiz zaman bu halde şu anda V, V on varmış. Bence olmamalı. V on iki var. Ya ilginç şeyler. Bir de V sekiz dizel galiba bu. sekiz nokta dokuz litre oğlum, bence bunu yapmalıyız da bunun da şeyi var mı acaba? Yani modifiye seçeneği var mı motorda? Yokmuş he. Ama en yüksek beygiri de yüksek ihtimalle buradan yapacağız. Çünkü bin beş yüz beygir ve bin beş yüz Newton metrede torku var. Şunu yaptığım zaman ne olacak bilmiyorum. Ah ulan bin üç yüz on dokuz beygir oldu var ya orijinal motorda. Ya şunu sese bir bakar mısınız ya? Şimdi ben bu motoru çıkartıp aptal dizel bir bin beş yüz beygirlik motor mu takayım gerçekten? Yani sırf yüz seksen bir beygiri daha fazla diye bunu koymadığım için bana kızmayın. Çünkü dizel bir motor var burada yani. Bir şu sese bak, tamam mı? Bir de şuna bak. Bir de şöyle daha yakından bir dinleyelim mi?
Bak bu kötü değil. Beni yanlış anlamayın. Bu çok iyi. Şimdilik böyle bıraktım arkadaşlar. Ha bin beş yüz beygir ha bin dört yüz beygir. Yani yüz beygirin lafını kimse bana yapmasın. Arabaya ben stok yaylarda bırakacağım belli ki. Şöyle bir ağırlığını da azalttım. Geldik güç aktarımından şimdi en yüksek top speed'i yedi vitesli şanzımandan alacağız gibi gözüküyor. Ama bu bir drag arabası olduğu için dört vitesli şanzıman da hiç fena fikir değil. dört vitesli şanzıman koydum abi. Çünkü vites ayarlarında her şeyi değiştireceğiz. Geldik lastiklere. Şimdi drag arabası yapacağız dedik. Hiç fikrimizden vazgeçmeyelim. sıfır yüzü uçan kaçan bir şey yapalım. Şu anda sıfır yüz bir buçuk saniye arkadaşlar. Arabayı öyle yapacağım. Orijinal jantların da çok güzelmiş ya. Şöyle bir jant büyütme de yok ki. Oğlum arka lastiklerin kalınlığı gerçek mi yani? Görebiliyorsunuz değil mi? Arka lastiklerin kalınlığı gerçek mi? Ön lastikleri de en kalınını koydum ama ya arka lastikler şov oldu. Şimdi geldik body kit'te hiçbir şey yokmuş. Arkada normalde şöyle çok küçük bir spoiler'ı var bunun ama biz kanatları kaldır diyelim, maksimum şey olsun tabii ki. Yani çok acayip bir drag arabası yaptım. bin üç yüz on dokuz beygir, yerim onu, boş verin. <laughs> En azından modifiye edilebilir bir benzinli bir motora sahibiz abi. Dizel araba mı kaldı ya? Yani çok ilginçtir ki vites ayarları dört vites olduğu için birazcık devir yükselteyim dedim ama dördüncü viteste ne yaparsam yapayım arabanın top speed'i yere çakılıyor. O yüzden hiçbir şey ellememeye karar verdim. Aerodinamiden arabanın top speed'ini arttırmak amaçlı ön yere basma kuvvetimizi sıfırlıyoruz ve dört yüz otuz üç kilometre şimdilik gözüken top speed'imiz. Bu ne lan, diferansiyeli yeni ayarlar mı geldi? Arabanın diferansiyelini arkadan itişe yüzde seksen alıp birazcık önde bırakırsam arabanın sıfır yüzü bir buçuk saniyeye düşüyor. İnanılmaz oğlum. Yani muhtemelen bir şeyler daha yapsam daha da hızlı gidecek gibi yani. Arka lastik hava basıncını düşürdüm yere iyice bassın diye, çok bir işe yaramadı. Ben bu düzeni gene sizler için kaydediyorum. Vallahi bayağı da indiren olmaya başladı artık. Modifiyelerimi daha çok beğeniyorsunuz geçmişe göre anladığım kadarıyla. dört çeker ve tam bir drag arabası yaptım sizler için. Yani arkadaşlarınız ya da başkalarıyla drag pistlerinde düz yolda ya da otobanda dilediğiniz gibi kapışabilirsiniz ama arabanın viraj dönme kabiliyetinin sıfıra yakın olacağını düşünüyorum. Şimdi onu da geçtik arkadaşlar. Geldik tasarım ve boyalara. Arabanın ilk önce stok haline bir bakayım. Tek renk varmış. Okey. Bir hazır tasarımlara bir bakalım. Purple Rain. Okey. Deberti Design diye böyle bir şey yapmışlar. Need for Speed G T beş yüz'e yapmış. Shelby G T beş yüz'e yapmış. Ben sarıyı yapacağım galiba. Ay şu siyah da neymiş ya? Arabanın üstünde bir görebilir miyim bunu? Rica etsem bunu bir ayarlayabilir miyiz satıcı satış yetkililerinden? Allah'ım bu araba gerçek mi? Bu araba gerçek mi? Uf. Of. Gerçek bir erkek arabası. Arabanın testosteronu var resmen. Sür baba sür sür. Oy! Kardeşim gel gel. Ay. Ay. Tamam sakin. Sakin, sen şimdi ilginç bir kardeşimizsin. Ee, bin beş yüz beygir diyeceğim ben sana, bin üç yüz beygir olman beni alakadar etmiyor. Lan devir çok mu şey? Dördüncü viteste araba bu olmasın? Bu hızda bu devirde gidiyorsak eyvah yani.
Şöyle dördü aldım. Oo, dördüncü vites evet felaket, gaza oturunca gidiyor. Ama yanlış yapmışız bence. Dur. Şimdi dostlar drag arabası yaptık. Tabii ki de arabanın drag halini test etmemiz lazım. Yol tutuşundan hızlanışına kadar. Ay ay. Şöyle bir şurada bir kaldıralım. Hatta burada ayrı, aerodromo <laughs> yarışında da bir yarıştırırız. Bir görelim, hatta içeriden görelim. Bakalım ne oluyor. Ay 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 ay. Böyle bir hızlanma şekli olamaz. Ya dördüncü vites gene bir tık alt devir kaldı ya. Yani buradaki hızlanışı beni bir tık üzdü. Vites ayarlarını stoğa getirsem daha iyi olur mu acaba? Baksana dört yüzde bile uçamayacağız şuradan. Üzücü yani. Köprüyü dereyi geçebileceğimize hiç inanmıyorum. Bir de ağır bir arabasındır sen kesin. Baksana. Oo baba. beş yüz metre ne ya? <laughs> Baba bıdı bıdıyı kestim. Bir iki vites ayarı değiştirdim. Artık burada da dördüncü viteste boğulmazsın inşallah. Yani üçüncü viteste artık üç yüz görüyorsun çünkü. Aynen. Tamam. Artık daha üst devirde, daha yukarıda bir tork alıyor. Top speed denemesindeyiz tabii ki de. Bir bakalım ki birazcık bekledim otobanda kapışabileceğim birileri var mı diye ama kimseyi bulamadım. Eskiden bu oyunun o dördüncü oyunda Forza Horizon dörtte bir adabı vardı. Herkes otobanda tanımadıklarıyla yarışırdı. Hiçbir yarış organizasyon dahi olmadan hem de yani. Birileri orada beklerdi. Birileri orada yarışırdı.
You have arrived at your destination.
Allah'ım. Ne yol tutuşu ama. <laughs> Bu arada yani Mustang bence hakkını veriyor ve şu an dört yüz yirmi beş kilometre hızla gidiyor. Birazdan yokuş aşağı yerde top speed'in daha da üst limitlerini göreceğimizi düşünüyorum tabii. Ama çocuklarla yapacağımız kapışmalarda bu arabayı kesin kullanırım. Ya bu arabaya hani kalkış lastiği yerine yol yarış lastiği takarız. Virajları daha iyi döner. Şöyle de sıyrılalım. Şuradan makasımızı atalım ve dört yüz otuz yedi kilometre hız. Tamam abi. Ya bin beş yüz beygirlik motoru koyduğunuz zaman dört yüz kırk basıyor. Ha dört yüz otuz yedi basmışsın, ha dört yüz kırk basmışsın. Zaten eski klasmanında araba. X M X olsa tamam diyeceğim de. Belki doğru modifiye ile X yapardık da hop burayı dip gaz tabii ki de dönemedik. Şuradan şöyle ben gidiyorum baba. <laughs> Ben buradan böyle gidiyorum. Belki yetişirim, şurada bir rekor kırarım. Bir şey söyleyeceğim bak on sekiz saniyede ha. Ha yirmi saniye yapmışım ben, neyse. Bir de drag pistine gelelim dedim. Şuradaki e, speed yani radardan kaç kilometre hızla geçeceğiz diye çok merak ettim. Şöyle bir kaldıralım bakalım arabamız. sıfır yüzü gene bir saniye sürdü. Camaro'dan sonraki en iyi kaldırdığım arabalarımdan bir tanesi. Yani en azından bu, bu spor klasmanlardan bahsediyorum. üç yüz yirmi altı. Ya ortalama her araba burada üç yüz yirmi üç yüz otuzda falan geçiyor. Böyle süper sportlar hariç. Onlar uzaylı arabası olduğu için hop.
Oo! İşte dediğim gibi arkadaşlar yol tutuşuyor. <laughs> Neyse böyle kısa bir Mustang modifiye videosu yapalım dedim. Bence en yakışıklı Amerikan arabalarından bir tanesi ama Forza sağ olsun bu arabayı da bize böyle güzel bir şey yaptırmadı yani, nasıl diyeyim. Bir body kit seçeneği falan koymadı. Üzerinde bir body kit var ama bu kadar yani. <laughs> Sağ ol Forza. Teşekkürler bize bu arabayı seksen puan uğraştırıp verdiğin için. İnşallah daha güzel arabalar da gelecektir. Bir, iki hafta sonra falan yeni arabalar gelecek. Hep birlikte bakacağız Avrupa usulü arabalara. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşçakalın.